İstanbul, kültürün ve medeniyetlerin beşiği, tarihin canlı şahidi olmuş, iki kıta arasında konumlanan ama ne Asyalı ne Avrupalı olabilmiş, adına şiirler şarkılar yazılmış bir mega şehir. Hadi ama bunlar hep bildiğimiz şeyler, şimdi bakış açımızı değiştirelim ve biraz rakamlara yani matematiğe bakalım. beş bin dört yüz altmış bir kilometrekarelik alanda on altı milyonun üzerinde insana ev sahipliği yapmasıyla kilometrekare başına yaklaşık üç bin insan bulunan devasa bir şehir, ancak yerleşim alanı olarak düşünüldüğünde bu yüzölçüm bin kilometrekareye kadar düşmekte ve nüfus yoğunluğu da yaklaşık on altı binlere kadar çıkmaktadır. Peki ya trafik? Gördüğünüz grafik iki bin yirmi dört yılındaki mega şehirlerin yoğun saatlerdeki zaman kaybını gösteriyor. İstanbul yılda seksen saat ile beşinci sırada bulunuyor. Bir başka istatistiğe bakalım. Oxford Economics tarafından yapılan iki bin yirmi beş yılı Küresel Şehirler İndeksinde İstanbul genel sıralamada yüz altıncı sırada bulunuyor, çevre sıralamasını söylemeye dilim varmıyor. Ben, şehirlerin de insanlar gibi ruhu olduğunu düşünürüm ve şehirler hayatımıza giren insanlar gibi bizi etkiler, biz istesek de istemesek de.